Ne yapılacaksa mertçe yapıla. Namımız da kanımız da yerde kalmıyor. Unutmayın en büyük kabadayılık beyefendiliktir. Diyeceğim budur. Sizi birbirinize emanet ediyorum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. <laughs> Merhaba. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Kusurumuza bakmayın mı? Habersiz geldik. Bu Derya kızın tutturdu illa da emmimi göreceğim diye. Abim kız kısmının işi yok dedi ama. Erkekler senden yiğitlik öğrensin kızım. İyi etmişsin. Hoş gelmişsiniz. Buyurun. Nasılsın Canpolat? Eyvallah, hoş geldiniz. Derya, Polat. Emminin yeğeni. Bizim canımız. Memnun oldum. Ben de. Geçmiş olsun emmi. Allah sizi sevdiklerinize bağışlamış. Sağ ol kızım. Allah ölümün de onurlusunu nasip etsin. Emmi Destur varsa buraya geliş sebeplerimizden biri de Polat kardeşime küçük bir hediye sunmaktır. Can Polat. Dostun dostumdur. Düşmanın düşmanımdır dedin. Silahımız da yüreğimizde bir olsun. Teşekkür ederim. Allah kullandırmasın. Allah sağlıkla kullandırsın. Emmi <laughs> dünkü mevzuya gelince... ...Şevko'ya bir cevap vermemiz gerekiyor. Müsaade edersen... Sıkılan kurşun bizim mekanımızadır. Mesele Şevko'ya cevap vermek değil. Şevko'lara cevap vermek. Yoksa Şevko gider... ...başkası gelir. Ben istiyorum ki... ...Şevko'ların yerine... ...çakırlar, Polatlar gelsin. Bu konuda son diyeceğim şudur ki... ...sıkılan kurşun sadece namerdi değil... ...merdi de anlatsın. Hadi gazamız mübarek olsun. Eyvallah emmi. Bize müsaade. Daha çayımızı içmediniz. Müsaaden olursa... Müsaade sizin. Derya kızımı da ne zaman isterse getir. Hele bir getirmesin. <laughs> Kendinize iyi bakın. Siz de. Kadın milletinin ettiği duadan bile korkacaksın. Dua eder silahını kullanamazsın beddua eder, aklını kullanamazsın. Hasılı kelam, kimseden korkmasan bile kadından korkacaksın arkadaş. Yalnız bir defa korktum. Bir kadını kaybetmekten korktum. Onu da kaybettim. Artık kaybedecek bir şeyim yok. Korkacak da bir şeyim yok. Ben bir turlayacağım.